Oh yeah! Arkadaşlar, bugün Discord sunucunuza bedava bir şekilde nasıl üye atarsınız size bunu göstereceğim. Lan bedava. Nasıl yapıyorsunuz peki? Tabi burada bizim de karımız olacak. Bizim sunucumuza gireceksiniz. Burada oyunlar kısmından oynaya geleceksiniz. Oynaya geldikten sonra nokta oyna yazıyorsunuz. Enter dedikten sonra maalesef kaybediyorsunuz, yani şansınız bu demek. Ama ne oluyor? Şansınız bitmedi baba, sonra tekrar deniyorsunuz, oyna diyorsunuz, bir daha çıkmıyor, bir daha oynuyorsunuz. Tabi böyle spam atamayacaksınız, biz belli bir süre koyacağız buna. Ben şimdi göstermek için yapıyorum, işte çıktı gördüğün gibi. yüzde on ile yüzde elli bot yakaladım. Ee, şans yüzde onun altında ne kadar çıkarsa ona göre fazla alıyorsunuz. Mesela yüzde bilmem kaç çıkarırsanız ona göre alıyorsunuz baba. yüzde onla elli bot geliyor. yüzde onun altında daha da yüksek bir şans çıkarırsanız daha fazla kazanırsınız. Burada zaten kazananlara duyuru geliyor. Biz bunu görüyoruz. Diyoruz bu adam kazanmış. Seninle iletişime geçiyoruz. Diyoruz sunucunun linkini at, biz sana üyeleri gönderelim. Ulan gireceksin zaten, oyna yazacaksın. Çıkarsa biz size atacağız. Çıkmazsa bir şey kaybetmiyorsun ki. Ne kaybediyorsun? Hiçbir şey kaybetmiyorsun. Gel dene. Hep burada dene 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 dene. Sonra iki bin tane de atarız. beş bin tane de atarız. Amacımız aktiflik yapmak baba. Sunucumuza aktiflik kazandırmak baba. Sizleri bekliyoruz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet.